Suporteri mulți care au așteptări mari. Ne dorim din tot sufletul să facem o echipă competitivă pentru prima ligă.
We have a We have a big history. We have uh, four Romanian Championship win and uh, three Romanian Cup. We have a big fans. And
Tarihimiz çok eski. Çok iyi taraftarlarımız var. Bizim lig şampiyonlarımız da var. Tabii ki bunların önünde biz de bir hedefleri yukarı çekmek için elimizden geleni yapacağız. Yani biz öyle yeni çıkmış bir takım değiliz. Bizim tarihimiz var. Yani bizim çok iyi ta- taraftarımız var. Şampiyonluklarımız var. Lig şampiyonumuz, kupa şampiyonlarımız var. Biz bir tarih kulübüz yani. Yeni kulüp değiliz. Onun için hedefimiz var. Taraftarlarımız için de büyük hedefimiz var.
E părerea ta despre campionatul turc?
Campionatul turc este net superior campionatul.
Of course, Turkish uh, Super League it's uh, more than Romanian First League. Uh, the best Romanian players come in Turkey in the
Lige baktı, lige baktığınız zaman tabii ki bizim ligimiz oradan daha iyi bir lig. Avrupa'da altıncı lig olarak gözüküyor ama milli takım ayağına baktığın zaman da Türk milli takımıyla Romanya milli takımı aynı eğerde diyebilirim yani.